Bu ülkede 127.490 Musa, 98.326 İsa, 182.497 Muhammed var. Bu ülkede 949.786 Ayşe, 27.933 Ebu Bekir, 414.103 Ömer, 328.076 Osman, 765.442 Ali var. Bu ülkede 1.214.708 Fatma, 681.120 Zeynep, 116.455 Hamza, 737.119 Hatice var. Bu ülkede 372.256 Ramazan, 138.118 bayram var. En güzeli bu ülkede herkes birbiri için var, birlikte var. Biz bu kardeşliğe inanıyoruz. Bize inanıyoruz. Ramazan bayramımız mübarek olsun.